On iki gündeki merhaba arkadaşlar. Bugün B T D Battles adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bir savaş oyunu. Ama pek de savaş değil arkadaşlar. Şey, e, burada e, balonları patlatıyorsunuz. Evet. Şimdi göreceksiniz. Ben maça giriyorum. Girsin maça. Evet, giriyor. Arkadaşlar e, burada e, balonların sizin kalenize girme, girmesine izin vermiyorsunuz arkadaşlar. O şekilde bir oyun. Şimdi muz ağacını da alalım. Bonus ne gelecek acaba? Bakıyorum. Bonus. Tamam, bu geldi. Ben hazırımı verdim. Diğeri de bonus karakterini seçiyor herhalde. Evet, seçti. Arkadaşlar balonların sizin olduğunuz yere, sizin kalenize girmesine izin vermiyorsunuz. Ve arkadaşlar bu şey bu oyun online. Online bir oyun arkadaşlar bu. Online oyması, olması bence güzel. Gerçek oyuncularla savaşıyorsunuz çünkü. Şöyle bu ninja, ninja, ninja meymunlarımızı koyalım buraya arkadaşlar. Ninja meymunlarımız arkadaşlar. Bir meymuna her zaman güvenin. Bir meymuna güveniniz tam olsun arkadaşlar. Bir meymuna her zaman güvenmeniz gerekiyor. Evet. Bir meymuna güveniniz tam olsun arkadaşlar. Çünkü meymunlar sizi korur. Ne alakaysa artık. Evet. Bir tane ninja meymunumu tamladım. Ben bunlara ninja meymun diyorum. Meymun. Meymunlarım onlar benim. Bir tane şundan koyalım. Bu şey fırlatsın. Ne la bu? Heh, bumerang tower. Bumerang fırlatsın işte. Evet, bayağı seviyesini arttırdım şu an bunun. Çünkü seviye arttırması, seviye arttırmam bunun işine yarıyor. Güçlü yapıyor onu. Yay. Baksanıza arkadaşlar, balonlar geliyor geliyor. Bu arada arkadaşlar şu an sıkıcı gibi gözüküyor ama aslında değil. Ben şu iğne şeyini fırlatayım şuraya. Bu iğne yapıyor arkadaşlar yerlere. O gördüğünüz alttaki, tam kalenin yanındaki. Kale gözükmüyor ama ben kale diyorum oralara. Onu ge- arkadaşlar geliştirme var. Bakın bakın. Adam bana balon yolladı. Direkt patlıyor balonları. İşte o iğneler ona yarıyor. Bak o balonları adam gönderdi. Yoksa ee, bak kaçtı balon geldi. İşte oradan geliyor balonlar. Ya yerime balon gönderdi. Ben de göndermek istiyorum. Dur ben de göndereyim balon. Ben daha güçlü mü yollasam? Yok, şu an bu kadar. O zaman bittin oğlum sen. O abi ben de ona yolladım.
Bakın arkadaşlar, benim balonlarım güçlü. Ben ona yollarsam o da bana bana yol. Bak e, bir şey olursa e, neydi? Heh. O bana yollarsa şey oluyor. Ne işte? O bana balon yollarsa e, yolladığı balonlar ona gidiyor. İşte. O yüzden kendimi güçlendirmem lazım. Benim canım gitti çünkü. Balon göndermeme gerek yok. Aa, şu muz ağacını koyayım şuraya. Şöyle yan kenara muz ağacımı koyayım. Direkt de böyle bir geliştirme yapalım. Çünkü muz üretecek bu bizi. Muz muz. Bu muzlar arkadaşlar para kazandırıyor. Ne güzel değil mi? Direkt gelişiyorsunuz. Evet, muz yerlerimi bayağı geliştirdim. Ama siz de öhe yani. Karşım. Gidin la buradan. Ah. Ya oğlum. Adam bana balon yollayıp duruyor. Bittin la sen. Balonlar geliyor oğlum. Kırmızı balonlardan bir sürü yolluyorum. Ya. Ya. Geliyor balon. Ya bütün hepsi gitti. Ya abi şu büyücü hack midir nedir ya? Baksana. Oha. Neler geldi. Şu şeyleri, muzları toplayayım ben bir. Oha. Neler oluyor la burada? Patlayın balonlar. Oğlum biraz daha hızlı iğne yolla. Hadi. Hızlı ol biraz. Biraz daha hızlı iğne yollasa oho neler yapacağız biz. Arkadaşlar durun bak. Ee, şu bir ninja'ya her zaman güvenin demişimdir. Ninja maymuna. O yüzden ninja maymun yollayacağım. İşe yarıyor bayağı. Çünkü arkadaşlar bazı balonlara diğer karakterler vurmuyor. Üf, ne güzel patlıyor balonlar. Bumlama mumlama. Ne güzel bumluyor balonlar. Pat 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 pat. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam top gönderdi ya. O sıkıntı. Balonları direkt öldürür. Baksana taramalı bir şey çıkmış ona bonus olarak. Ben de mi büyücü alsaydım? Arkadaşlar o az önce gönderilen balonları sadece ninjalar vurabiliyor. Ee, hmm, sıkıcı oldu bayağı. Arkadaşlar şu an dört bin beş yüz para biriktiriyorum. Şunu geliştireceğim. Bu Merak Tower'ın e, Glaive Ward gibi bir şeyini geliştireceğim. Bayağı işe yarar herhalde, o da son seviye çünkü. Bakayım. Aa, gelişti. Evet. Uf, güçlü bir şeye benziyor. Etrafında bıçaklar dönüyor. At vur vur vur. E sen patlayacaksın ki. Dur patlatacağım onu. Abi öleceğim ama. Abi karşı taraf hile.
Karşı taraf hile ya. Ben nasıl yenemedim? Reportlayayım mı? Haydi la. Evet. Şu altta arkadaşlar New Towers Ava bir şeyler yazıyor. Burada e, yeni bir şey gelmiş, Super Monkey diye. Alayım mı? Alamıyorum ki. Evet, alamıyorum. Alamıyorum işte. Super Monkey'i alamıyorum arkadaşlar. yirmi ne işte ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burada bir Banana Farm'ın gelişmiş hali var. Geliş iki seviye şu an benim o. Tower Ava bir. Şunu alsam, şunu alayım şu karakteri. Tamam. Back diyelim. Şöyle savaşacağım. Arkadaşlar ben bence büyücüyü alayım. Çünkü büyücü önemli. Güçlü bir şey. Yani bayağı hack gibi. Arkadaşlar bu sefer Banana Farm yerine şey aldım. Ee, neydi adı? Bilmiyorum işte. Büyücü aldım arkadaşlar Banana Farm yerine. Banana Farm para veriyor ama ya işim, işime pek yaramıyor. Yaramıyor. Evet, mayo. Dur şuradan yukarıdan mı geliyor? Evet, buradan geliyorlar balonlar. Patlat bunları. Şuradan da balon gönderebilir karşıdaki adam. Buraya bir ninja koyayım. Geliştireyim de. Çok vursun. Seni de geliştireceğim. Ninjacık. Ninja maymun. Maymun her zaman güvenilir arkadaşlar. Maymunlar güvenilirdir. Ha, vurmuyor. Ha, vur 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 vur. Ya çok geldiler. Çok geldiler. Ona çok gelmedi. Bana çok geldi. Dur. Ya gittiler. Bana hemen gitti. Abi karşı taraf hack ya. Bana niye hackerlar geliyor? Karşıma niye hackerlar geliyor abi benim? Niye, hilenin amacı ne? Adam hile açmış oyuna giriyor baksana. Adamın balonları sona kadar gitmedi, benimkiler gitti ya.
Bu ne oğlum? Bir karşı tarafı o kadar balon gelmedi. Benim benim balonlara bak, karşıdaki balonlara bak. Ne hilecisin oğlum sen? Ama merkez reportlayacağım mı ben? Onu mu istiyorsunuz? Sayılmaz oğlum. Evet arkadaşlar, tekrar bir maça girdim. Savaşa. İnşallah bu hacker değildir. Dur. Ha, burası onun yeriymiş. Şuraya bak. Buradan gelir balonlar. Ha. Geliyor balonlar. Hemen şunu bir geliştirmeye alayım. Şunu bir geliştireyim ben. Büyücümü hemen bir geliştireyim. De rahat olayım. Çünkü büyücü iyi vuruyor vuruyor vuruyor. Şu özel güçlerin ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Abi adam adam adama çok balon geliyor, bir bana bak. Bu ne? Disconnect. Anlamadım. Disconnect geçiyor arkadaşlar buradaki şey. Tekrar savaşa gireceğim. Niye artar? Ne oldu lan? Adam şeyden çıktı galiba, oyundan. Tekrar bir maça giriyorum, bakalım ne olacak. Ama girmiyor. Biraz uzun oldu burası. Tekrar bir maça girdim bakalım. Aa, çarpılı bir şey var. Neyse. Şöyle şunları alayım. Ve büyücümü alıp oyunuma başlayayım. Direkt bir bonusumuzu... Ya bu geldi. Neyse, bu da işe yarar. Hadi bakalım. İyidir. İşe yarar. Şimdi arkadaşlar nereden gelir bu balonlar? Her yerden gelir. Evet, buradan geliyorlar. Tamam. Ama olmaz ki. Şuraya da bir tane büyücü göndereyim. Tamam, balonlar tam gelirken büyücülerimizi yolladık. Sen ateşli mi atıyorsun büyücü toplarını? Ben biraz daha geliştireyim canım seni. Ateşli atıyor galiba. Ateşli mi vuruyor? Çünkü bizim normal büyücü şey yapıyor. Normal normal. Aa, ateşli vuruyor. İyi. Bir tane de ninja yolluyorum arkadaşlar. Ninja maymun. Maymuna her zaman güvenin demiştim ben size başta. Evet. Bir maymuna güvenmezseniz arkadaşlar ölürsünüz. Evet. Baştaki kaybedişlerimi sayarsak ölmezsiniz. Evet, ölür, ölürsünüz. Maymuna güvenirsiniz. Şunu geliştire ve geliştir bir tane.
Güzel. Şu an fireball atıyor. Ben onu geliştirmişim. Ondan fireball atıyor. İyi bak, güçlü bir şey ama. Karşıda, karşıdaki hiçbir şey yapamıyor. Baksana. Bir tane balon girdi onun kalesine. Benim bir sürü büyücüm var. Şöyle bir tane de şundan yollayayım. Geliştireyim de şunu. Evet. Güzelce geliştirdik. Geliştirdik. Aa. Aa, bir şey yolladım yanıma. Ne ola o? Bir şey yolladım. Şeyin mi o? E, şeyin galiba o. Şu şey var ya bak, elimle sürüklediğim şey. O mu? O mu yolladı onu? Galiba. Galiba o yolladı. Değişik değişik şeyler yapıyor. Şöyle. Aa, bayağı büyük de vuruyor ama. Güzel. O zaman şu Dart Monkey'in eh, şunu geliştirdim. Of, ne kadar büyük vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Evet. Ben de diyorum o şeyi nasıl yolladı? Öyle yollamış. Vay be. Ben hiç o kadar geliştirme yapamamıştım yani. O yüzden bilmiyorum. Ne o ses ne? Ee, bir tane maymun ninjamı tam seviye yaptım. Çok iyi oldu bence. Yeah. Ne güzel geliştim. Güzel güzel vuruyorum. Oğlum bak, karşıdaki beni yenemeyecek ama hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında askerleri yapıyor. Şöyle büyücümü de maxlasam ne olur acaba? Büyücümü de maxlayayım be. Şunu maxladım. Hiçbir şey olmadı. Puh. Çünkü loket hala. Loket. Kapalı. Adamın, adamın şu minigunlılar mal gibi ateş ediyor. Sanki bir şey yapabilecekler. Aa, çok geldiler aa. Aa. Karşı tarafa çok gelince bizim tarafa da baktım. Bayağı gelmişler cidden. Cidden bayağı gelmişler. En azından büyücülerim var. Büyücülerim olmasa oho ölürdük. Baksana direkt öldürüyoruz. Bir de top gelirse.
Top, topu da koyalım şuraya. Bam. Vursun kafalarına. Tak. Tamam. Biraz geliştirdim onu. Oğlum. Balonlara bak. Hiç koruyamıyorum bile. Ne oluyor? Ama hala canım gitmedi. Şöyle geliştireyim de bombemi. Topumu geliştireyim de güçlü bombeler atsın. Şöyle. Heh, bir tane daha geliştirdim. Güzel. Güzel arkadaşlar, bir geliştirim yaptık. Geliştirdik, iyi güzel. Ya oğlum gidin be. Şu an bayağı geliştireyim şunu. Hmm, gitmiyorlar balonlar. Geliyor geliyor gitmiyorlar. Geliyorlar geliyorlar gitmiyorlar. Tıp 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 tıp. Montajda arkaya müzik koymama gerek yok. Zaten videoları videom bu videoyu montajlamayacağım ama arkaya müzik koymaya gerek yok. Bu oyunun müziği var. Eyvah. Minecraft'ın yok mu? Evet. Oğlum, oha. Oğlum ne balon geldi. Lan bizim de canımız gidecek. Hayır. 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 Ah. Ah, onun daha çok canı gitti. O daha güçsüz. Onun daha çok canı gitti. Ben abi o zorlansın. Ben de ona bir balon yollayayım. Şöyle balonlar şöyle. Güçlü balon var mı? Evet. Ya iki K'lık daha açılmamış. O zaman binliği yollayayım ben. Ona bir şey yapamaz zaten. Binlik bir tane balon yolladım. Ona bir şey yapamaz. Yeah. O da bu balonu bana yollarsa, o da böyle bir balon yollarsa bana, yani şey olacak. Ben o da şey oldu. Ah, balonu patlattılar. Victory. Yeah. Oğlum bayağı zordu be bu maç. Adam yetiniyor resmen. I can't no, kabul etmedi. Evet. Hıhayt. Arkadaşlar bayağı güzel savaştık. Karşımıza hackerlar çıktı ama biraz da kazandık. İşte arkadaşlar e, reklam çıkacak. E, arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Reklam çıktı.